Borderline kişilik bozukluğundan bahsedeceğim bu konuşmamda. Borderline, Türkçesi sınır, kişilik bozukluğu, bir adı üstündeki bir tür kişilik bozukluğu. Yani karakteristikleri şöyle, ikili insan ilişkilerinde bir takım çalkantılar içeren, insanları çok fazla değerlendirip daha sonra aynı insan yerin dibine batıran, ondan sonra yani tutarsız ilişkileri olan özet olarak, daha sonra duygulara çok iniş çıkışlar gösteren, kısacası hemen morali bozulan, hemen düzelen, ondan sonra bir takım intihar düşünceleri olan, hatta intihar girişimlerinde sıkça bulunan, madde kullanmaya çok eğilimli, dürtüsel davranışları fazlaca olan bir karakter tipolojisi çiziyorum şimdi. Bunlara bakarak kendinize teşhis koymaya kalkmayın sakın. Mutlaka bir hekim denetiminde olması gereken şeyler bunlar. Çünkü bu söylediklerim birçok normal dediğimiz insanlarda da olabilecek şeyler. <clears throat> Şimdi <clears throat> varsayalım ki böyle bir tanı alındı. O, bunun özelliklerini biraz ona bakmak istiyorum. Bir kere borderline kişilik bozukluğu dediğimiz şey bizim yaptığımız çalışmalara, araştırmalara göre ki yayınlanmıştır bunlar, bir çeşit duygu durum bozukluğu aslında. Yani bipolar afektif bozukluktan ayırt etmesi imkansız teknik olarak. Ee, çok benziyor ama o değil. Çünkü daha genç yaşlarda başlayan, ondan sonra kronik seyir izleyen bir hastalık. Oysa bipolar afektif bozukluk dönemsel özellik taşıyan bir hastalık. O yüzden bir takım klinik farklar var ama biyolojik olarak, yani beyin hastalığı ise bunlar, o itibarla aralarında büyük bir fark yok. Buraya kadar anlattık. Peki ne olacak? O halde ne olacak? Tedavi olacak. Borderline kişilik bozukluğuna duçar olan insanlar sonuç alabilir miyiz? Evet. Gayet güzel sonuçlar alabiliyoruz. Eskiden çok zorlayıcıydı bunlar. Çünkü tek çare psikoterapi gibi gözüküyordu. Günümüzde farmakoterapiyle, ilaçlarla gayet güzel yol alınıyor. Hatta benim bazı hastalarım var ki artık ilaca da ihtiyaç duymaksızın hayatlarını normal, standart, mutlu, mesut idame ettirebiliyorlar sevgili izleyicilerim.